Abi sıfırdan Asas'ın yeni bir bölümünde yine merhabalar tekrardan. Şimdi diyeceğiniz ki ne alaka bu çar falan filan. Şimdi videoyu ben ee, videoyu çektikten sonra çekiyorum girişi. Unutmuşum giriş çekmeyi. Şu anda aktif olarak Mage'imiz takside. Tarihte şu anda yirmi sıfır sekiz on üç sıfır iki. Mage'imiz seksen iki level yüzde yirmi civarında. Yani ayın yirmi ikisi veya yirmi üçünde bu çar seksen üç oluyor. Bununla da artık J R'lere girmeye başlayacağız. Switch Premium kırdırdım. Videonun girişinde böyle yapalım abi. İyi seyirler. Abi C Z'ye geldik şimdi. Bir süredir farm atıyoruz. beş ağaç attık. iki bundan. Bir de buraya geldim. Buradan da bir tane bus aldım. bir M civarında da nakit kastım. Ben devam ediyorum. Bir şeyler çıkarsa gösteririm. Gösterelim. Abi bir tane daha bus geldi. Etti iki. Kaos'a da üç dakika var. Bu sefer Kaos'a gireceğim inşallah. Bir sıkıntı yaşamazsak. <laughs> Abi hemen peşine bir tane talisman aldım. Bayağı iyi farm şu an. yedi M civarında buradan kastık. iki M'de nakit var. Aşağı yukarı elli dakika falan oldu. on M'e geldik yani şu kasadaki parayla zattı zurtla. Çok iyi. Ben devam ediyorum. Abi Kaos'tan bir tane de kırmızı kutu aldık. Bunu da atıyorum. Daha bir daha girmem muhtemelen Kaos'a. Bu da son olsun. Daha da Davos'a gelmem. Abi kestiğim daha üçüncü. dördüncü Elite Pirate'dan bir tane daha şey almış oldum. Neydi onun adı? Şundan almış bulundum. Devam. Abi B D V'yi de winledik. Dün karşımıza Cosper gelip kaybetmişti. Yani kaybettirmişti bize. Şimdi de bizim partiye Cosper geldi. Bize bir tane yeşil kutu donate dedi. Devam. Abi yayında en son gittim biraz da Stone Golem farmladım. Orada da bir yedi tane T S geldi. Bunları da bankaya kaldırdığım zaman bankanın son görüntüsü bu halde. Bu parayı da pot alma, aldığım için bankaya geri attım da. Şimdi gideceğim bir drakilerimi bitireceğim. Drop olursa gösteririm. Abi bitirdik yine. Kocaman bir baş <laughs> aldık. Klasik. Klasik ben. Ben şimdi gidiyorum madene. Yürü gidelim Monster Stone kasalım. Buralar bize göre değil ya. Evet. Ben açarım size bir şeyler oldukça. Abi pazar kurmuştum da şu ıvır zıvırlar satılmış. seksen dört M olmuş. Bunlar da kalmış. D C yemişiz maalesef. Abi şimdi ben birazcık maden yaptım. üç tane falan M S çıktı. Birazcık da ıvır zıvır kastım da onları bankaya attım. Göstermeyi unuttum ben size. Şimdi gireceğim şu kastım üç tane M S'yi. Şu ıvır zıvır X P zımbırtılar ile beraber döneceğim. X P'miz de başlangıçta yetmiş üç yirmi sekiz. İnşallah artık bugün bir drop drop bir şey alırsak güzel olur. Bayağıdır alamıyoruz çünkü usandım. Bunun level'la alakası varmış. Ben öğrendim, yetmiş beşten sonra sanırım daha çok atıyormuş da mecburen yetmiş beş olmak için girmek zorundayız. Devam. Abi geldik ilk senin boss'una. Her zamanki gibi beraber keselim. Şaşırttı mı derseniz hayır. Abi Allah'ım yine boş. Yeter. Abi son M S. Allah'ım yarabbim. Ama X P yüzde seksen iki buçuk oldu. Kurtulacağız buralardan bir gün elbet. dört yüz K'da çöp çıkmış. Ben şimdi pazara kuracağım çarı. Sonra kaçacağım.
Abi şimdi ertesi gün oldu. Ee, ıvır zıvırların çoğu satılmış. Kutular falan kalmış. Ufak tefek şeyler. Ben şimdi pazarı bozacağım. Bir şeyler oldukça gösteririm tekrar. Abi şimdi bir tane yedi şart buldum. İdeallik şeye geçene kadar. sekiz M D'ye geçene kadar. Bir tane yedi şartı alacağım. Beste var. İnşallah yakmayız abi. Ben bunu no rep kullanıp ondan sonrasında satmak istiyorum. Gelin birlikte basalım abi bunun da şeyini. Besini. Tamam, takmış olduk bir tane itemimiz hazır şimdiden. Diğerini de artık bakalım. Paramız yettiğinde gösteririz. Abi ikinci turda oh be. <laughs> Bir tane V B aldık. Şükür. Ben devam ediyorum. Drop oldukça gösteririm tekrar tekrar. Abi şöyle bitirdim Drakileri. Bayağı iyi X verdi lan. Ben bu şeyleri, atların olduğu katları falan kesmiyordum da hata ediyormuşum. Şu an baktım. Yani ortalama günlük Draki'den yüzde sekiz dokuz civarında bir X geliyor. üç tane de shell aldım. Bunları da kaldırıyorum böyle. Güzel ya. Ben şimdi bir Mage'e şey yapasım var abi. Mage'e yan çarpma ya. Para var ya. Parayla item koyup ona da bence Draki döndürtmeye başlamamız lazım. Çünkü gerçekten yetersiz tek çardan yaptığımız Draki. Ben o Mage'e de bir şeyler alayım. Tekrardan kaydı açayım. Abi B D V'ye çek de <clears throat> şimdi ilk fight'ı bir gösterelim. Ha, adamlarda Cosper var herhalde. Direkt şeyi, altarı götürmüş. Dur bakalım nasıl yapacağız. Evet. Adamlarda Cosper var. Biz daha gelene kadar adam alıp götürdü bile şeyi, altarı ya. İlk fight'ta belli olur. Vallahi ben usandım ya. Bizimkiler böyle aradan biz bir tek diyebilirsek. Bunu master yandı. Bunu da öttürelim bir tur. Güzel. Taşın içine giriyor ki ya şerefsiz. Ama bilmiyorum. Biraz sıkıntılı. Bizimkiler aldı sanırım altarı bu sefer. Bu B D V fe- yani fena değil gibi duruyor. Eğlenceli olacak gibi.
Gitsem. Tamam. Güzel, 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 güzel. Mage çok güzel T P attı. Tamam, altarı da biz koyduk. Bir tık öne geçtik. İnşallah kazanırız abi. Cosper'a karşı da olsa. Bu namussuzun kazanmaması lazım abi. Kapla bir gideyim. Dedim ama. Neyse, ben artık bu kadar fight yeter herhalde abi size. Aradan master'ını öttürdük, patlattık bunu. Bu da gitti. Bu da gitti. Fena değil gibi abi. Tamam. Abi kazandık Cosper'a karşı. Tertemiz. Bunu da sallayalım. Güncel durum bu. Ben şimdi Magi'ye girip bir şeye gireceğim. E, Draki'lere. Abi bir gittim şeye döndüm. Neydi onun adı? Ee, <clears throat> Draki'nin bir turuna girdim. Char ölüyor anasını satayım. Muhtemelen Magic Power'lı Linen yedi setten kaynaklı. Char'a da gittim şimdilik Flame Link aldım. Sonuçta yetmiş staff var ya, gidip şey almadım. Shio Tears'ları almadım. Sadece Evil dönme muhabbetinden kaynaklı. Şu Char'ın üstünde Titan taksiden ama D S taksiden kalma Monster Stone'lar vardı. Hem onları halledeceğim şimdi abi. Sadece bosslarını keseceğim. Normalde yaratıkları da keseyim falan diye bakıyordum da. Yok kanka, böyle kesiyor yani. Ben sadece bossların sonunda gösteririm size ne çıktı ne bitti. Abi bunu da kestik. Bu da baş. Üçüncü de boş çıktı. Ben bu çar beni fena darladı. Ben yapasım gelmedi şu M S'leri. Ben gidiyorum madene koyacağım çarı.
Abi şimdi üstteki parayla çara bir şey almayı planlıyorum. Bir tane Old Elf Metal, bir tane de şey alacağım. Ee, Rogue Earring alacağım buraya. Ufak tefek defansımız da artsın. Şöyle de bir tane Rogue Earring buldum. dört buçuk M'den. Şu an güncel kasa abi dokuz buçuk, dokuz M civarında bir paramız var. Madenden de şu kadar ıvır zıvır var. Bunları da bir atalım sizle birlikte. Ee, bir şeyi göstereyim ondan sonra. Hesap edeyim. Açayım kaydı. Bankada otuz iki M civarında bir para var. Üstümüzde de e, dokuz M var. Yani kırk M civarında bir şeyiz. Ve bir tane yedi şardımız. Takılarımızı da fulllemiş gibi bir şey olduk yani ilk etap açısından. Bir tane Old Elf Belt'le Amulet of Dex alınır alınırsa artık. Hatta Amulet of Dex'i de alalım geçelim biz ya artık, hani o da lazım. Abi baktım da Amulet of Dex'e paramız yetmiyormuş. Şimdilik o askıda kaldı. <laughs> Şu anlık çar böyle. Bir tane biraz daha para kasalım abi. Şu shard'ı dual yedi yapalım. Sonrasında shard'ları satarız. Bir tane M D sekiz alırız. Yanına yedi M D alırız falan filan. Böyle böyle ufak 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 ilerletiriz. Ben madeni devam ettiriyorum. Abi geldim şimdi birazcık farm atacağım. Yolda geçerken bir Elite Pirate'lara vurdum. Bir tane mavi bir bus aldım. Ne kadar dururum bilmiyorum. Saat şu anda sıfır beş kırk bir server saati. Gösteririm ara ara silahdan R P R'si geldikçe. Abi yirmi yirmi beş dakikadır falan takılıyorum. Şöyle bir çöp çıktı. Şu kadar. beşe üç abi şunlar da. B D V'ye gireceğim şimdi. İçeride tekrardan gösteririm. Birazcık pot alayım ben şöyle bir yüz tane. Bankaya şöyle parasını bırakalım. Buradan da yüz tane pot çekeyim ben. Bunları da atayım bankaya. İçeri çöpü satarım. Orada gösteririm tekrardan. Hatta şu Treant küpelerini de ara ara atarım ben pazara yedi yüz sekiz yüz K'ya abi. Gider mi gider, Allah bereket versin. Abi B D V'ye çekti dörde dört. İnşallah olur gibi. Bir P S P var yorumumuz var. Tamam. Fena değil gibi. Şu P S'de düşürsek herhalde win ya. Tamam, altar bu çocuktaydı. Ama götüremedi. Bu da gitti. Sanırım win abi burası. Adamlar kazanamaz gibi duruyor. Abi B D V'yi de winledik. Onu da salladık. Son durum bu. Ve en son bu bankada ya V I P'teki çöpleri sattım. on M civarı bir şey çıktı kasa. Tekrardan geldim abi buraya. İlk silahlarım yandı. Yan silahlarla takılıyorum şu anda. dokuz tane de falan S C oldu. Ne kadar bilmiyorum. S C demeyeceğim. Hani ikinci silahlar da yanmak üzere. Repair'ler bu alemde. Town attığımda falan gösteririm ben tekrardan. Karşı ırkın slotta kasıyorum. Biraz yol uzun sürüyor ama yani baskın baskınla yeme derdin yok en azından. Öyle bir güzelliği var. Arada Cosper'lar geliyor, town atıyor. Böyle devam. Abi tüm silahlarımız yandı. Birlikte de şöyle bir çöp birikti. Ben bunları satmayacağım. Direkt P P R'lerini yaptırıp slota geri döneceğim. Çünkü dolmuyor üstümüz. Bize burada çok fazla silah lazım ya. Ben daha önce hiç Asas'ta gidip Treant Farm yapmamıştım. Yok yani. Karşı ırkın slotta farmlamamız cidden dert. En aşağı bir yani üç çift dagger lazım bize. Biraz daha M D yedi almamız gerekiyor. Yani Shard'ın ikincisini alıp sonra gidip dual M D yedi alacağım ben yedek dagger gibisinden. Sonrasında abi artık bakarız neler almamız gerektiğine.
Abi bir tane Cosper geldi, bizi kesti. Mecbur tohuna düştük. Yapacak bir şey yok. Ben gidiyorum birazcık uğraşacağım. En azından otomatik tohum falan attırtayım Cosper'a da rahat rahat farmlamasın. Azıcık biz de gıcık edelim. Madem biz de uğraşıyorlar. D M'ler madem çalışmıyor, biz kendi <laughs> adaletimizi sağlamaya çalışalım. Bayağıdır buralardayız. Bu mobda da hop yetmiş beşe atladık. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Bayağı bir farm attık. Şöyle yirmiye sekiz. Bunları kaldıralım. En son çöpleri de göstereceğim. Banka şu halde on M yüz K nakit vardı. Şöyle bir çöp var. Ben bir satayım göstereyim. Çöpleri de sattım. on iki M sekiz yüz kaldı. iki nokta yedi M civarında çöpten geldi. Bugün fena değildi. Verimliydi yani yirmi üç bundan, on üç bundan. Bir tane V B. Bir tane de yeşil kutu. Pardon, iki tane de yeşil kutu. Tertemiz. Güzel geçiyor bugün. Abi bir, ben biraz pot aldım. iki yüz tane kadar. Birini bankaya attım. Aldım potlardan. Şimdi şu ıvır zıvırları pazara atacağım. Pazara koydum abi. Şöyle üstünden hızlıca geçiyorum şeylerin. Merak eden varsa durdurup bakabilir fiyatlarına. Koyuyorum. Ve görüşürüz. Abi geldim. Şu ıvır zıvırlar satılmış. kırk dört tane nakit para olmuş. Şu an dual artı altı M D bir de şey almayı planlıyorum. Ee, Old Elf Belt'te Amulet of Dex almayı planlıyorum. Bakın şu belki pazardan bir şeyler çeker. Tam kafamıza geldi. <laughs> Şu ağaç seyirciler gidecek gibi geliyor. Gitmedi. Ben bozayım. Artı altı M D'lerle şeyler alırken göstereyim. Abi şurada Elf Belt'i buldum beş M'den. Ee, bunu satın alacağım. Bir tane Amulet of Dex alacağım şimdi. Şurada ben bir tane artı iki M D buldum. Bir M olmuş. Bunu alacağım bir. Gözünüzün önünde kaydı kapatmadan bir artı altıya deneyelim bunu. Olursa işimize yarar. Kullanırız. Yedek silah olur bizim için. Bir tane kağıt aldım. İnşallah altı yaparız ya. beş oldu. Ver abi artı altı. Oldu mu lan? Aa, oldu. Çok iyi. Ne element kağıdı basılabiliyor mu acaba? Bunu bilmiyorum. Deneyelim. Basılıyorsa süper. O da basılıyormuş. E çok iyi. Tamam, yedek silah oldu bu bizim için. Fena değil. Abi dokuz yüz K'dan şurada bir tane M D buldum. Birazcık toplayacağım. yediye deneyeceğim sanırım ben bunu da ya. Ama altı olanlara poison atacağım. Öyle yediye deneyeceğim. Aranayım. Ucuz buldukça gösteririm. Aha, burada dokuz yüz elli K'dan buldum. Şöyle bir beş altı tane falan alacağım. Hatta biraz daha alayım.
Şimdi artı altı olan hayır. Kalanını bir alalım. S C alırken gösteririm. Şeyi koydum. Ee, talismanı bankaya attım. Bir otuz tane alıyorum abi bundan. Hadi bakalım. Önce bir artı altıya böyle deneyeceğim abi hepsini. Hepsini üç yapayım sonra açayım. Şimdi oldu abi bu. Hepsi artı üç. İki tane sanırım artı altı çıkarttığımız senaryoda kafa kafaya gibi bir şey oluyor. Hatta kârda oluyoruz. Artı altılar dört buçuk beş M bandında. Hem de şey basabileceğiz. Neden ona? Element kağıdı basabileceğiz. yediye geçtiği senaryoda, yani geçerse yediye de atacağım tabii de. Bize yedek dagger lazım abi. Acilinden. Şeyler yetmedi lan. S C'ler yetmedi. Kaç tane? altı tane. Yani üç tane daha alacağız. Bir tane verdi. Güzel. Tamam, bundan sonra geçenler kar olacak. Verir mi biraz daha? Dur ben tekrar bir çık gir yapıyorum. Girmeden şunları şöyle sallayalım. Bunları da gir çık yapınca deneriz. Ben bir altı tane daha M D alıyorum şuradan. Pazarı bir bitirelim. Aslında bunları ben yine artı üç atayım abi. Basarken gösteririm. Hepsini artı üçe bastım. Şimdi inşallah buradan, yani hedef iki tane yedi çıkartabilmek toplamda. Aksilik olmazsa. Bankada da herhalde V I P'te dört tane mi ne vardı? Giderle beraber ne olur bilmiyoruz artık abi. Bu sefer fena yaktık ya. Yine herhalde altı taneden iki tane e, altı çıkarttığımız senaryo iyi. İyi, biri geldi. Bir tane daha gelirse ver bari de kafa kafaya çıkalım. Tamam, güzel. Deminkilerdi. Biri geldi. Hadi sen de gel. Gelmedi. Totalde ne olmuş oldu? Şöyle dahil ettiğin zaman totalde yedi tane artı altı M D'miz var. Ben şunlara da poison atayım abi. Şimdi B E S atmak istemiyorum bunlara. Böylesi daha mantıklı geliyor bana. Atayım, ondan sonra yediye atarken görüşürüz abi. İnşallah alırız. Az siktir. B E S atarken bir tane M D yandı. Böyle bir şeyde. Bunu yaşayacağımı düşünmemiştim. Neyse. Ne bu kanka?
Neyse dur. yediye atalım. İnşallah yedide zorlamayız. Başlayalım abi. iki tane kafidir. Çok bir şey istemiyoruz. Bir tane ihtiyacımız var. Tamam bak biri geldi tertemiz. Bir tane daha versin. Takalım elimize dual M D'mizi mis gibi. Bunu da ver durayım. Bak, ver bunu. Salacağım upgrade'i. Elime takacağım dualini. Diğer iki tanesini de satacağım abi. Haydi. Hadi ver. İyi. Başladık artık. Hadi atalım ya. İyi, yedek dagger'larımız oldu. Şu an kârdayız sanırım. Gelir mi? Atalım. Kapatayım altı. Gideyim bakayım bir bankaya. Bankada bakacağım. Değil, yine dual yedi M D'miz var abi. Tertemiz. Buraya otuz M desek kırk iki M'le başladık. beş altı M civarında bir kar bıraktı bize burası. İyi oldu. Üçüncü dagger'larımız, R P R dagger'ları. Bir de daha iyi şundan yani. Fıstık gibi. Şimdi bir de Amulet of Dex alacağım. Aa, bu arada biz Elf Metal şey, e, Elf Belt de aldık. Bayağı kârdayız buradan ha. on M'den fazla kârımız var bizim M D'lerle. İyi, serinin ilk, ilk kumarı güzel geçti. Abi Amulet of Dex'imi de buldum. Bunu da alalım. Oh be. Çarımızın neredeyse her şeyi Ay. Neredeyse her şey tamam oldu abi. Yedek dagger'larımızı yaptık. Şu an bir tane şart yediye ihtiyacımız var ana dagger olarak. Dual şart yediden sonra da abi artık M D sekize doğru gideceğiz. Şu an güzel oldu çar. Tam istediğim aşamada. Wolf'lu atağımıza da bakalım. Ne alemdeymiş. bin yedi yüz seksen iki abi. Hem level'da falan da atladık. I will my will alsak, bir şeyler yapsak bin sekiz yüz otuz civarlarına gelir. İyi iyi gidiyoruz.
Abi farm'a geldim de <clears throat> şuradan bir tane talisman aldım. Daha geleli iki üç dakika oluyor. Biraz farmlayacağım. Droplar geldikçe gösteririm abi. Yani ne kadar durursak bilmiyorum. Abi bir tane de buz geldi. Hemen peşine. Abi bir buz daha geldi. Herhalde yani şu an otuz beş dakika falan oldu slotta. İki buz bir talisman gidiyoruz. Abi bir tane de talisman geldi. Yaklaşık kırk dakika falan oldu. İki talisman iki buz. Abi bir tane talisman çıktı. Bir saati bir tık geçtik. üç beş dakika falan herhalde. üç talisman iki tane de buz oldu total.
Abi bir tane daha talisman geldi. dörde iki oldu. Abi bir tane de buz geldi. on sekiz geçe. Bir, bir saat on beş dakika falan olmuş oldu. Şu durumda kasa. C Z'nin kapanmasına da son bakayım kırk iki dakika falan kaldı. Kapanana kadar devam. Abi bir talisman daha geldi. Yaklaşık otuz bir otuz iki dakika sonra falan. Son on iki dakika kaldı C Z kapanışına. Abi bir tane de talisman çıktı. altı oldu. C Z'nin kapanacağı da iki dakika var. Herhalde daha bir şey çıkmaz ya. Abi bir tane daha talisman çıktı. C Z kapanmasına herhalde milisaniye falan var. Total iki saat falan durdum. yedi talisman, üç buz. Hadi kastığımız nakiti ıvırı zıvırı da şey giderlere say sayarsan. Yani şuraya on dört M, buraya da yedi buçuk M falan desen. İşte yirmi bir M falan kastık. Yani bok gibi yetmiş beş level çar. Ha, bu çara çok bile yetmiş beş M. Ama şey yirmi bir M. Bu çara iki nokta bir M olsa bile yeter ya. B D V'de gösteririm. Şunları da bir bankaya sallayalım sizle beraber. Bankanın son durumu da bu oldu. Girelim. Abi B D V çekti. Böyle bir bakalım. Priest A F K herhalde ya. Eşek herif niye A F K? Bu da A F K. Ama karşıda da A F K var. Abi bunu kestiğimiz senaryoda herhalde olur gibi burası. Adam lekkası tuttu la. Bunu düşürdü. Bizim Priest A F K ya. Neyse dur ben açarım kaydı. Kayıp gibi bu. A F K'mız olmasaydı. Abi kazanıyoruz B D V'yi. Valla nasıl kazandık? Ben de bilmiyorum da. üç vs dört kazandık abi. Hem de Priest'siz kazandık. <laughs> Mavi kutuyu da şöyle cup yapalım atalım cebe. Tamam yeşili. Bunu da atalım aga.
Devam. Abi şimdi ertesi gün sabah oldu. Kalktık. Birazdan bir yayınımı açacağım. Yayını açmadan da abi gireceğim ve şu drakilerimi halledeceğim. Bir drop drop vesaire bir şeyler alabilirsek gösteririz. Ben başlayayım. Abi daha ilk turumuzun altıncı şeyinden, katından bir tane V B çıktı. Mis gibi başladık. İnşallah bir tane daha alırız ya bitirene kadar. Taş gibi. Ben devam ediyorum.
Abi şimdi yaklaşık iki buçuk saattir falan farm atıyoruz. Birazcık para mara kastık. Şöyle bir çer çöp var. yirmi dokuz tane defans S C, bir de üç dört tane atak S C var. Bunları da attım. Şöyle oldu bankanın durumu. Bir de en son V B çıkartmıştık. Onu da gösterdim zaten.
Abi videonun çıkışını da böyle yapalım. Videonun çıkışını yapmamışım. Videoyu da burada bitirelim. Bundan sonrakinde şey koymayı planlıyorum. Birkaç tane C Z'de işte attığımız V S'ler, zart surtlar falan filan. Onları bir editleyip bulup onları bir eklemeyi düşünüyorum. İzlemek isteyenler varsa onları da izleyebilirler. C Z'deki V S'lerimizi vesaire. Çarımızda en son yani videonun girişinde göstermiştim. Çarımız hala takside. seksen üç olduktan sonra hani videolara devam edeceğim ama birkaç gün bir off vermek durumundayım. Şu çarın artık seksen üç olsun da bir J R'lere girelim. Oradan da nakit akışı sağlasın. Çünkü çarın büyük bir iskeletini bitirdik artık. Bizim sekiz şarda sekiz M D'ye falan filan gidebiliyor olmamız lazım. Silver Gem'ler tanesi on bir buçuk M. Bayağı ihtiyacımız var. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, destek olmak için abi videoyu beğenirseniz veya yorum atarsanız çok sevinirim. Onun haricinde e, dediğim gibi bundan sonrasında C Z'de kapışma sahnelerimiz olacak. İzlemek isterseniz oraya da bakabilirsiniz. Abi bunlar yayında, yayından kesitler, V S kesitleri. Yani ben şu an bunun üstüne konuşuyorum. Görüntüdeki yayından kalma bir şey abi. Dur. Lan müziğin sesi açık kalmış. Kapatalım. Peki V S'nin sunumunu yapayım abi ben size. Şimdi neyi ne mantıkla yaptığımı anlatayım. Adamda şu anda abi ikili def var. Bir de e, şeyden bahsedeyim size. V S skill barından bahsedeyim. Ben şu an P K attığım için V S skill barım yok. Şu an P K skill bar var. Normalde şu e, Pierce'da stab'ın yerini değiştirdiğiniz zaman sınırsız skill atabiliyorsunuz. Hani sırasıyla bittiğiniz zaman. En önemli kısım da abi burada bak hani defansı kaçırmamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince. Wolf'ün falan bitiyor V S ortasında. H P pot ve mana pot dengesi de bayağı önemli abi. Asas'ta en önemli şey H P pot, mana pot dengesi. Bu işte V S, ya video ortasında işte şey demiştim ya, e, Muscle Dog bastı falan filan diye. Orada işte kapıştığım şeylerden, elemanlardan bir tanesi. Bakayım bulabilirsem güzel şeyler yine gösteririm. Ben burada lan Magis falan çekti diye kaçıyorum, ondan sonra kaçmaya başlıyor. Halbuki V S biz kazandık burada. Ha, ölüyor mu lan yoksa?
Son Spike'la biz winliyoruz V S'yi. Güzel oldu. Abi yine aynı adamla V S'de şöyle bir kapışmamız oldu da bunu da göstereyim.
Bunu kestim.
Sesi şey yapamıyorum, veremiyorum. Kalite için de kusura bakmayın. <laughs> Yayın özeti olduğu için abi bir tık kalite düşüyor olabilir. Adam hani gelmeye devam ediyordu biz burada farm atmaya çalıştıkça. Bunu böyle iki üç kere falan kestik. Başka da yani bu adamla alakalı başka bir kesit bulmayayım. Bakayım bir e, Treant'larda falan da sanırım birkaç kapışmamız olacaktı. Kesiyorum, devam.